Selam dostum.
Hey dostum, ne haber ha?
Lanet olsun.
Temiz çamaşır getirdin mi?
Kilodum burada. Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır?
Kudurdum nokta com. Bu kadar.
Atomu mu parçalayacaksın sen?
Ama hocam emce.
Büyük olur. Siktir git lan şu okuldan gerizekalı.
Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim.
Senin her yeşil başlı.
Lan amına koydum ulan.
Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları? Hmm, çok komik. Amına kodu.
I see dead people.
Ama ben
Gel bakayım buraya. Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Biraz daha çalışıp yüz almalısın bence.
Maşallah maşallah kardeş. Nasıl oluyor hocam ya? Kopya mı çektin lan? Kopya mı çektin, doğru söylüyor.
Koşun, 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 koşun. Halil sobe.
Ben değildim oğlum. Çağlar çömlek patladı.
Anne parmağım çizildi.
Ay ne yaptın?
Baba kolum koptu.
Abartma lan. Eşşoğlu eşek.
<laughs> Espri mi şimdi bu ya? <laughs> Senin tipini sikeyim ben amına koyayım. Bilim adamı öğretmenim. Doktor olacağım hocam. Hocam üniversite boş valla. İş yok.
Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git o zaman ya.
Yani ne yapacaksın?
Ne oldu amına? Bu ne oğlum?
Allah Allah.
Sülük gibi yapışmış amına kodumun şey.
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Amına kodumun çocuğu sen kime şu? Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't.
Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz selam var mı yok? Bu ne amına? Bu ne? Ne amına kodum?
Bırakmayacağım.
Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Bence gülücük koy. Dersimi hocam yapmayın hocam ne olur hocam.
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor?
Allah Allah. Hasbinallah. Gelin gelin hepiniz gelin. Bokma.
Bravo. Ayağına nazar değmesin. Yalnız renkler çok güzel.
Lan oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse. Gel gel gel.
Sen kilo mu aldın lan?
E, davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum.
Evet başla.
Anam! Hocam, hocam atamıyorum.
Öğretmenim ben şimdi bir şiir okuyacağım. yirmi üç Nisan, neşeyle dolur insan.
Hocam son bir kez bakayım. Allah'ım sen soğutun sen çıkar ya Rabbim.
Çocuğum otursana.
Hocam kalem yok.
Kardeşim sınavda yardım edersin değil mi be?
Göstermeye çalışırım.
Şşt, göstersene oğlum.
Ya bari amına kodumun kağıdı.
Her şeyi bir yaratan var. Bak. Görüyor musun? Bak bak bak. Bak nasıl oluyor bu? Demek ki Bakalım gelecek mi?
birden gitti Sinan Bey.
Günaydın öğretmenim. Günaydın hocam. Merve.
Günaydın çocuklar.
He günaydın Merve. Kardeşim tişört nasıl?
Göt gibi.
Nasıl olmuş?
Ay Ece çok güzel. Halim çay ver çay.
Düşeş Düşeş.
lan tutuyorsun lan. Hile var.
Düşeş.
Onunla olmaz.
Bu da olmazsa ebesinin ama.
Kanka. Kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan?
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan?
Doğal davran.
Sessiz bir harf söylesene ya. Hmm, E. Sessiz sessiz. E, e. Mantığına sıçayım sen.
Saçlarım ipek gibi koku.
İki haftadır ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan!
Saçlarım ipek gibi koku.
İki haftadır ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan!
Doktor hanım piyano çalabilecek miyim?
Tabii ki çalabilirsiniz.
İyi ya ben önceden çalamıyordum. Her şeyde bir hayır varmış. Aç bakayım kızım.
Pis pis pis.
Anasını sektiniz memleketi. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı?
Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan?
<laughs> Sus lan bu kız çaktırma.
Değil mi lan değil mi?
Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Anne gözüm yanıyor ya. Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı. Evet çocuklar çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Çocuklar şimdi ilişki kağıtlarınızı çıkarın bakalım. Çıkardık hocam. Abi bir liran var mı abi be? Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Baba kargo geldi. Al kullanmak kılavuzu siktir et onu. İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Çaldıran savaşı. Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.
Neyse ben kalkayım. Bir çay iç. Ziyade olsun.
Bir çay daha.
E artık kalkayım.
Bir çay daha.
Abi, abi, abi kurban.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Kalkmışken su da getir lan.
Kalkmışken kumandayı da veriver yavrum.
Kalkmadım, Allah çarpsın kalkmadım.
Lan İbo! Hey! Lan çalışın.
Alçı nerede kaldı lan? Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yer. Hocam buldum hocam, Allah buldum.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak verin.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam, hocam.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlunuz değil miyim? Benim babam değilsin lan. Ölüyoruz amına kodum. Niye mi? yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan!
Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Allah'ım yavaş yavaş oluyor. Darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire Aykut feed ceza et hotmail nokta com.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikeceğim kapısını, al şunu. Günaydın anne.
Yemek de mis gibi.
Ekmek al.
Anne ben dışarı çıkıyorum.
Çöpü de
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Şöyle biraz kafayı kaldıralım. Şöyle. Omuzlar dik. Gülelim.
Ya çek artık, ağzıma sıçtın ya.
Ben çıkıyorum. Anne ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Arkadaşlarız biz onunla.
Sen ne yapacaksın peki? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun amına koyayım?
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Bu bitkinin adı Pinus orientalis değil mi hocam?
Ateş sönüyor, etleri getirin lan.
Allah'ım sen büyüksün.
Hele yemek getirin. Kızım hele şu kumandayı verin. Kürdan yok mu ya bu evde? Kalkın yatın hadi. Hadi. Işıkları da kapatın.
İyi bu ha. Yalnız orası bayan reyonu beyefendi.
Biz bulamıyorum beyefendi. Annem alıyorum belki. Sana ne?
Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
Balkanlardan gelen soğuk havada. Kurban olduğum yadriye.
Balkanlardan geliyor.
Oh, jolly.
Aa, Charlie, aa, lan bırak sığır. Amına kodumun.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru. Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurup. Aykut ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be! Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Ana, ana.
Ölü insanlar görüyorum.
Peki ne diyorlar?
Baba kalk gidelim. Ya Rabbi şükür dayı.
Düzeliyor hocam.
Jack yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Tamam baba, kapattım. El bas bir. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyor ki?
Yeni araban garajda. Al bakalım, bunu hak ettin.
Allah senin belanı vermesin. Siktir git şerefsizin oğlu.
La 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 la.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır.
Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin, senin torunumu alıveririm kızım.
Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Hocam lütfen geçirin lütfen. Hocam geçirin dedik de böyle geçirin demedik yani ya.
Yeter be! Sus artık!
Aramadığım yer kalmıyor sen.
Kanka sınavda paslaşalım ha.
Oğlum sen öğretmen masasına geç bakayım.
Ya bu güzel. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya.
Bir sorsana neden içiyorum, neden?
Tamam neden?
Ne neden?
Yes, it is expensive hocam. Expensive dedi ya. Stupid Angus. Sır.
Günaydın.
Günaydın abla. Ya ben bu televizyonu açamadım. Bu hangisi açıyor?
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
Bakkacan yaptın, yiyecek mi? Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu okumuyor ki?
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam.
Aman ben ne oluyor be?
Ya anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir?
Ayağımı çek üstüne kapatacak lan.
Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.